Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk ciğeri kavurması yapacağım. Bildiğiniz gibi paket içinde ciğerle birlikte yürek de oluyor. Şimdi bunları temizleyeceğim. Şöyle kenara alayım. Şu kısmını, yüreğin şu kısmını alıyorum arkadaşlar. Yüreğin içinde bir tane şöyle hemen açayım. Kan pıhtısı olduğu için şöyle ortadan bölüyorum. Şimdi böyle kenara koyacağım. Şöyle pıhtı. Bunları temizleyeceğim, yıkayacağım. Önce hepsini bir temizleyeyim. Şöyle. Buraları isterseniz de kullanabilirsiniz. Ciğerimize geçtik arkadaşlar. Ciğerimizin de şu arada kalan şöyle şurasını alıyorum. Ciğer çok hassas olduğu için tavuk ciğeri biraz da hassas davranmak gerekiyor. Çok çabuk dağılabiliyor. Şimdi ciğerlerimizi güzelce yıkayalım. Ciğerlerimi, yüreklerimi birkaç kez sudan geçirdim. Şimdi doğrayacağım. Şöyle küp küp. Büyüklüğünü istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Bütün ciğerlerimi, yüreklerimi bu şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Ciğerlerimi doğradım arkadaşlar. İlk önce küp küp doğradığım bir adet soğanımı kavuruyorum. Soğanımı güzelce kavurdum iyice. Şimdi ciğerlerime, yüreklerime atıyorum.
Çok fazla hırpalamadan yavaş yavaş çevirerek kavuracağım. Şimdi kapağını kapatıp suyunu salmasını bekliyorum. Ciğerlerimizi kavururken ben de salatamızı hazırlıyorum. Bir adet kuru soğanım var arkadaşlar. Bunu piyazlık şekilde ince ince doğruyorum. Soğanımı ince ince doğradım. Şimdi böyle yarım bağda maydanozum vardı. Onu da ince ince kıyıyorum. Maydanozlarımı da ince ince kıydım. Şimdi biraz üzerine sumak atıyorum. Hepsini birlikte güzelce harmanlıyorum. Ciğerlerimin suyunu saldı. Biraz daha çektikten sonra biberlerimi ekleyeceğim. Ciğerlerimin suyunu çekti. Şimdi bir adet küçük kapya biberim var ve bir iki tane de sivri biberim vardı. Onları da ekleyip onları da kavuruyorum. En son baharatlarını koyacağım. Biberlerimizi güzelce kavurduktan sonra şimdi baharatlarımızı atabiliriz. Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kendi yapmış olduğum pul biberden ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum arkadaşlar. Biraz da bunun da kavurduktan sonra ciğerimi servis tabağıma alacağım. Ciğerimi servis tabağıma aldım. Salatamı da yanına ekledim arkadaşlar. Tavuk ciğerimin son halde bu şekilde. Yapan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.